Sevgili dostlar, Hikmetname'ye hoş geldiniz. Allah-u Teala her daim kendisini hatırlamamızı istiyor. Bizlere kulluk bahşetti. Bir şeref verdi. İnsanoğlu eşrefi mahlukat olarak yaratıldı. Allah-u Teala insanı mükerrem kıldı. Bu güzelliği devam ettirmek lazım. Bu şerefi arttırmak lazım. İnsan dünyadayken kendi bedenine harcamış olduğu emeği ruhuna harcamıyor maalesef. Kalbine harcamıyor. Manevi hayatına, manevi tarafına bu özeni maalesef gösteremiyor. İnsan karnını doyururken kalbini aç bırakırsa ne olur? Bunu biraz düşünmek lazım. Hem gönlü doldurmak lazım, hem kalbi doldurmak lazım, hem de bedenin ihtiyacı olan gıdaları vermek lazım. Ki kalbi aç olan insan Allah'ın huzuruna yükselemez. Kalbi doyuran nedir diye sorduğumuzda aklımıza hemen bir ayeti kerime geliyor. Kalbe huzur veren şey nedir dediğimizde yine o ayeti kerime aklımıza geliyor. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur, mutmain olur. Değerli dostlar, zikir Allah'ı hatırlamaktır. Allah-u Teala'yı anmaktır. Her an onunla birlikte kalbi yaşatmaktır. Alimlerimiz zikir için insana sevap kazandıran, Allah'ın rızasına ulaştıran bütün ameller demişlerdir. Cenab-ı Allah'ı anmak Kur'an'ın açık emirlerindendir değerli dostlar. Öyleyse siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim, ben de sizi anayım. Bakara suresi 152. ayet. Yine Enfal suresi 45. ayette Rabbimiz Allah'ı çokça zikredin ki felaha eresiniz. Bu konuda pek çok ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an baştan sona zikirdir. Hatırlatmadır. Allah'ı anıştır. Rabbe en fazla yöneliştir. Ve insanı Allah'a en çok yaklaştıran vesiledir. Zikrin iki çeşidi var. Zikir hem kalb ile yapılabilir, hem dille yapılabilir. Ama asıl ve esas olan kalbin zikridir. Çünkü zikirden asıl amaç kalbi uyandırmak ve kalbi, gönlü Yüce Allah'a bağlamaktır.
İşte bütün mesele bu. Yani kalbin uyanık hale gelmesi, her daim Allah'ı hatırlaması, ihsan şuuruna ermesi insanın. Yani biz Allah'ı görmüyorsak bile Allah'ın bizi gördüğü bilinciyle hayatı bir kıvama getirir zikir. İşte insan zikri kalbine indirmezse, sadece dil ile söylerse, o zaman ibadetlerinden gerçek lezzeti, manevi hazzı alamaz. İlahi emirlerdeki inceliği ve hikmeti maalesef kavrayamaz değerli dostlar. Bakın Allah-u Teala iyi kulların halini anlatırken onların zikre nasıl düşkün olduklarını şöyle haber verir. Nur suresi 37. ayette geçer. Onlar öyle er kişilerdir ki herhangi bir ticaret ve alışveriş onları Allah'ı zikretmekten, namazı kılmaktan, zekatı vermekten alıkoymaz. Onlar yüreklerin ve gözlerin dehşetten ters döneceği ahiret gününden korkarlar. Ve yine Rabbimiz onlar ayakta, otururken ve yanları üzere yatarken devamlı Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışını düşünürler buyurur. İşte iyi kulların halini anlatırken Rabbimiz bu ayetleri bize misal olarak vermiş. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına bakalım sevgili dostlar. Çünkü Resulullah Efendimizin hayatı baştan sona zikirdir, duadır. Bakın burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zikrin insana ne kazandırdığını öyle güzel anlatıyor ki bunu bir hadisle sizlere ifade edeyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Size amellerinizin en hayırlısını, Rabbiniz katında en temiz olanını, derecenizi en çok yükselteneni, altın ve gümüş infak etmekten, düşmanla karşılaşıp onları öldürmenizden veya onlarla savaşırken şehit düşmenizden daha hayırlı olanını haber vereyim mi? Diyerek meclisteki bütün sahabe efendilerimizin dikkatlerini çekiyor. Kalpleri uyandırıyor ve sonrasında şu cevabı veriyor. Bu amel Allah Teala'yı zikretmektir. Sevgili dostlar, bakın hem amellerin en hayırlısı, Hem Allah katında en temiz olanı, insanın derecesini en çok yükselteni, en fazla infak etmekte olan kulun infakından daha fazla ecir kaynağı, şehit olmaktan daha hayırlısını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zikir olarak tarif ediyor bizlere. İşte kula düşen Allah'ı her an hatırlamaktır. Kalbin Allah'tan gafil kalmamasıdır. Hazreti Mevlana çok güzel bir açıklama yapıyor ve şöyle anlatıyor. Adamın biri geceleri devamlı Allah Teala'yı zikrederdi. Bütün gecesi zikir, fikir içinde geçerdi. Zikir kalbine yerleşmiş, gönlüne tat vermişti. Bir gün şeytan bu adama yaklaştı ve ona, böyle devamlı Allah'ı zikretmen ne zamana kadar sürecek? Sen gece gündüz Allah diyorsun. Peki bir kere olsun Allah da sana buyur kulum dedi mi? Zikrin karşılığını aldın mı? Madem sana bir karşılık verilmiyor, sen bu kötü halinle veya kara yüzünle ne zamana kadar Allah diyeceksin diye o kimseye vesvese verdi. Bu vesvese adamı etkiledi tabii ki. Kalbi karıştı, aklı karıştı, gönlü karıştı. Onu gerçek zannetti. Demek ki ben Allah'ı zikretmeye layık bir kul değilim. Bana karşılık verilmiyor diyerek maalesef zikri bıraktı ve o gece zikirden gafil oldu, uyudu. Gece rüyasında Hızır Aleyhisselam'ı gördü. Hızır Aleyhisselam ona, Allah Teala'yı zikretmeyi niçin terk ettin? Zikirden niçin pişmanlık duydun? Diye sordu. Adam, ben sürekli Allah, Allah diye zikrettim. Fakat bir gün olsun Yüce Allah'tan buyur kulum diye bir karşılık duymadım. Ben bu işe layık olmadığımdan ve Cenab-ı Allah'ın kapısından kovulmaktan korkuyorum dedi. O zaman Hızır Aleyhisselam adamı şöyle uyardı. Senin Allah Allah demen, onun buyur kulum demesidir. O seni zikretmese sen onu hiç zikredemezdin. Senin ona kavuşma arzusu ile amel edip çırpınman, onun tarafından sana verilmiş bir cezbedir, bir aşk halidir aslında. O seni sevmese kendi yoluna koşturmazdı. Senin Allah Teala'dan korkun ve ona duyduğun aşk, onun sana lütfudur. Senin her Ya Rabbi diye inleyişinde o da sana yönelir, seni dinler ve karşılık verir.
Yüce Allah bir kulun kalbini bağlarsa o kul Allah Teala'yı zikredemez. Cenab-ı Allah yolunu açmazsa kul dua edemez. Sen başına gelen bir dert içinde Allah diyorsan, o sana kendisini zikrettirmek için bu derdi vermiştir. Korkma, Allah de. Zikre ve duaya devam et. Hiçbir zikir ve dua karşılıksız kalmaz. Zerre kadar bir amel dahi Allah katında zayi olmaz. Yüce Allah Firavun'a mal verdi, dert vermedi. O da hiç inleyip zikretmedi. Allah Teala'yı zikrettiren dert, onu unutturan maldan ve sıhhatten daha hayırlıdır. İşte sevgili dostlar, Allah Teala'nın zikri bir kula nasip etmesi bile büyük bir lütuftur. Büyük bir ecirdir, büyük bir mükafattır. Ki Rabbimiz ayeti kerimesiyle bunu bizlere bildiriyor. Beni zikredin ki ben de sizi anayım. Bu şuurla, bu uyanıklık haliyle Allahu Teala'ya yönelmek lazım. Kalbi, gönlü zikirle doyurmak lazım, tatlandırmak lazım. Dili zikirle yine tatlandırmak lazım. Hali, ahvali, bütün dünyayı Allahu Teala'yı hatırlamakla, Allah'ın zikriyle tatlılaştırmak lazım. O zaman şunu söyleyebiliriz değerli dostlar. Biz karnımızı doyuruyorken kalbimizi aç bırakmayalım. Allah'ın zikrinden mahrum kalmayalım. Ki Allah'ın zikri insana sekinet verir, huzur verir ve kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur ve mutmain olur. Bunu da böylece hatırlayalım ve her an kendimize hatırlatalım. Allah'a emanet olunuz.